Tuz.
Sen oynatma, sen şuraya tutuyorsun ha. Yani kamera şurada, şuraya tutacaksın, şuraya tutuyorsun.
Ne bileyim. Ne diye?
Hoşça kal.
Evet, çok kıyma oldu ya.
Evet.
Kadın bu kadar kıyma koymadı. Merhabalar. Bugün sizlere tepside lahmacun yapacağım. Yalnız e, börek de deniyor. Lahmacun börek de deniyor. Büyük lahmacun da deniyor. Artık siz nasıl beğenirseniz. Ben ilk defa yapıyorum böyle. Yuvarlak yuvarlak yaptığım için ilk defa tepside yapacağım. Şimdi malzemelerim dana kıyma, biraz da kuzu et kıyma. İki tane büyük orta boy soğan rendeledim. Kapya biber, yeşil biber, maydanoz, baharatlarım, bir yemek kaşığı isot, bir yemek kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı kimyon, bir yemek kaşığı toz biber. Bir de iki kaşık da tereyağı, yarım çay bardağı da zeytinyağı. Et çok yağlı olmadığı için biraz yağ katmak zorunda kaldım. Hamurunu yoğuracağım. Tuz, kuru maya, yemek kaşığı. Tepsime e, yağlayacağım tereyağı. Zeytinyağı koyarsam, yağlarsam kurutuyor hamuru. İçine de bir çay bardağı zeytinyağı. Üç buçuk bardak un kullanacağım. Yetmezse yine arttıracağım yani hamur çok cıvık olursa. Hadi başlayalım. Şimdi ben e, hamurumu yoğurmaya gidiyorum. Şimdi unumu boşaltıyorum. Kuru mayamı koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tuzumu attım. Şimdi yediriyorum biraz. Hamurum hazır. Yoğurdum. Şimdi açacağım. Şimdi tepsimi yağlıyorum tereyağıyla. Lahmacunumuzun içine koyacağım.
Şimdi fırınımı ısıttım. iki yüz elli dereceye getirdim. yirmi yirmi beş dakika veya otuz dakika pişireceğim. Pişerken de bakacağım fırına üstü yanmasın diye. Bismillahirrahmanirrahim. Fırından çıkardım. yirmi beş dakika pişti. Kesiyorum. Tepside lahmacunumuz pişti. Sunuma hazır. Hepinize afiyet olsun. Şöyle altını da göstereyim. Böyle. Sunumumu yaptım. Hepinize afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.